Umutlandırdı. Maalesef şu ana kadar 3600 ek göstergesi beklentisi içerisinde olan kardeşlerimize cevap veremedi. Bu nedenle şu anda 81 ilde Cumhuriyet Halk Partisi ve beraber yürüdüğü Millet İttifakı'yla beraber basın açıklamalar yapmaktadır. Bir tanesini de bugün biz Urfa'da yapıyoruz. Bugün Türkiye'nin her yerinde iktidar tarafından 24 Haziran seçimleri öncesinde söz verilen ancak bugüne kadar hiçbir adım atılmayan bir vaadi, bir sözü gerçekleştiremeyen bir müjdeyi dile getirmek için toplandık. Bugün Türkiye'nin her yerinde 3600 ek gösterge hakkı için yıllardır bekleyen milyonlarca memurumuzun sesi olmak için buradayız. Türkiye'de milyonlarca kamu çalışanı devletine verdiği hizmetlerin karşılığında insanca yaşamak için hak talebinde bulunuyor. Çalışırken de emekli olduğunda insanca yaşanabileceği bir ücret talep ediyor. Ömrünün yarısını devlete hizmet etmekle geçiren memurlarımız yazlık kışlar, saraylar, lüks otomobiller veya uçak değil, yalnızca bir nebze olsun insanca yaşayabileceği ücrete sahip olmak için 3600 ek gösterge talebinde bulunuyorlar. Ne yazık ki AK Parti iktidarı seçim dönemlerinde altı bir türlü dolmayan, vaatten öteye gidemeyen müjdelerle insanlarımızın geçim dertleri üzerinden oy devşirmeye, gündem değiştirmeye çalışmaya devam ediyor. 24 Haziran seçimleri öncesi Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı ne demişti? Bir müjdemiz var. Polis, öğretmen, hemşire ve din görevlerimize bir müjde vermek istiyorum. Polislerimizin, öğretmenlerimizin, hemşirelerimizin, din görevlerimizin ve diğer idarecilerimizin emeklilik ek göstergelerini 3600'e çıkaracağız. Buradaki adaletsizliği inşallah gidermiş oluruz. Böylece ülkeleri ve milleti için fedakarca çalışan bu kamu emek görevlilerinin emeklerinde verdikleri hizmetin karşılığında almış olacaklardır. 5 yıla yakındır Adalet ve Kalkınma Partisi 3600 ek göstergeyle memurlara vermiş olduğumuz bu sözü yerine getirmemiştir.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nın bileşenleri olarak yapılacak bir erken seçimde veya zamanında gelecek bir sandıkla sizin aracılığınızla halkımıza taahhüdümüzdür. Genel başkanımızın sözüdür. Bu 3600 ek göstergeyi en kısa sürede kardeşlerimize kavuşturacağız. Şimdiden kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Bu arada basın açıklamamıza katılan Demokrat Parti İl Başkanımızı, Gelecek Parti Genel Başkan Yardımcımızı da huzurlarınıza saygı, sevgiyle selamlıyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Size de kolaylıklar diliyorum. Sağ olun, var. Bundan sonra Rabia Meydanı'nda bir çadırımız olacaktır.